Garip kurabanın hakkı sorulmalı. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı sorulmalı. Ve ondan sonra tekrar geri dönüp mücadele kaldığı yerden hızlı bir şekilde devam etmeli. Özgür Özel'in ben o açıklamasını sizlerin de ifade ettiği gibi Tayyip Erdoğan için söylediğini biliyorum, öyle inanıyorum. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu ileriye yönelik bir düşüncesi yok. İleriye yönelik düşüncesi olan Recep Tayyip Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı olmak istiyor. Tabbii. Ülkeyi dört yıl yönetmek isteyen adam Recep Tayyip Erdoğan.
Ben de onu söyledim ya.
Dolayısıyla tabii, tabii. Özgür Özel Kemal Bey'e karşı her zaman saygılı davranmıştır. Evet. Öyle gaza gelip meydanda bunu söylemez. Ama ben tekrar söylüyorum. Saray büyük bir oyun oynuyor. Sarayın trolleri büyük bir oyun oynuyor. Baştan söyledim. Rasim Ozan Kütahyalı Özgür Özel'i methediyorsa eyvah ki eyvah. Dikkat edilsin. Dikkat edilsin. A Haber Özgür Özel'i methediyorsa, T R T ilk defa grup toplantısını yayınlıyorsa dikkat edilsin. Nedir dikkat edilecek olan? Hemen işte yok oyuna gelinmemeli diyecek Uğur Dündar.
Havuz medyası günlerdir bana saldırıyor.
Gelinip
Sevineyim mi?
sevin tabi. Senin iyi olduğunu gösteriyor. Sen kötü olsan zaten herkes şey der.
Methederler.
Bakın Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Özgür Özel'i birbirine düşürecek bunlar. Bütün plan, bütün oyun bu. Ben onun için söyledim yani mücadeleye devam edilmeli diye. Ben onun için diyorum ki bunların oyununa gelinmemeli, samimi değiller. Hiçbir zaman samimi olmadı. Yani bu adam değil miydi ya bu memlekette çözüm sürecini başlatıp ha burada çadır mahkemeleri kurup Diyarbakır'da Megri Megri diye türkü çağıran adam Recep Tayyip Erdoğan değil miydi? Sonra dönüp Kürtçe şarkı söyledi diye insanları hapse atan bu değil mi? Bakın geçen akşam da söyledim. İki tane evladı ve kocası öldürülen Emine Şenyaşar'a dava açan bu adam değil mi? altı yedi yaşında sekiz yaşındaki kız çocuğu öldüğü için yüreği yanan Şaban Vatan'a, Rabia Naz'ın babası Şaban Vatan'a dava açan bu adam değil mi ya? Bu adamın öyle merhameti, yumuşaması, dönüşmesi imkansızdır.
Bu arada bu kadar geriye gitmenize gerek yok. Metin Cihan bugün paylaştı. Biliyorsunuz bu İsrail'le ticareti başından beri takip ediyor. Diyor ki geçen gün konuşma yaptı ya, bitmiştir o iş dedi.
Bugün de dedi
Cumhurbaşkanı Erdoğan bitmiştir İsrail'le ticaret dedi. Fakat tam o esnada yani bitmiştir cümlesini kurarken Türkiye-İsrail arasında gemiler yük taşımaya devam ediyormuş. Bütün trafiği Metin Cihan takip ediyor.
ya Metin Cihan'ın demesine gerek yok ki Ece. Na, neydi adamın adı? Nihat Zeybekçi değil mi? Ne dedi adam?
Altı veriyoruz, bir alıyoruz dedi ya zaten adam. Bu işi büyütmeyin dedi ya ya.
Adamcağıza geri zekalı dediler biliyorsunuz o medyada.
Tabii bu işi büyütmeyin dedi ya.
Halbuki açık açık söyledi.
Tabii altı veriyoruz dedi, bir alıyoruz. Dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan'da yumuşama diye bir şey yok. Şu an kendisini tekrar öne çıkaracak hamleler bekliyor. Yani Biden dokuzunda gidecekti.
Olmadı o iş.
Olmadı. Hemen o mutluluk kanalları başladı. İsrail'e yirmi altı milyar dolar gönderdiği için küstüm, gitmiyorum'a döndü. İsrail'e yirmi altı milyar dolar gönderdiği için küstüm, gitmiyor'a döndü. Ya adam kabul etmedi seni ki.
Daha ertelendiği de yani yani hayır yani pro, bir defa programda olup olmadığı belli değil.
Programımda yok dedi. Ertelendiği bile belli değil. Ece.
İkincisi ertelenip de ertelenmediği de belli değil yani.
Şunu hemen bitireyim. Yani dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan bu dört yıl içerisinde muhalefeti birbirine düşürecek, bizim birbirimizle kavgamızı büyütmek isteyecek, C H P'yi kendi içinde birbirine düşürecek, kavgayı büyütmek isteyecek. Onun için ben inatla, ısrarla diyorum ki muhalefet birbirine sarılmalı, kenetlenmeli. Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi bir olmalı, iri olmalı, diri olmalı.
Buyurun Uğur abi.